Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde de size timsah kapamayı göstereceğim. Ee, örneğin e, bu kadar e, genişlikte bir malzemeyi kapatmak için e, işte e, kenarları böyle tırtıklı, e, timsah dişlerine benzediği için bunu timsah kapama demişler. Bunların da her boyu mevcut. Bunları alıp şu şekilde böyle koyuyoruz ve yine bunu yavaş yavaş şöyle aynı yere şöyle içine koyuyoruz. Yani yaptığınız işlerde aynı boy timsah kapamayı kullanmayı tercih edin. Şöyle kapatıyoruz. Buna da timsah kapama deniyor. Daha çok derilerde. Bunları boncukları kapamakta kullanmayın arkadaşlar. E, çünkü e, ipleri kesebiliyor ve emeğiniz boşa gitmesin. Şu şekilde böylece kapatıyorsunuz. Buna da timsah kapama deniyor.